Şu an biraz sinirli ama.
Sağlam tut.
Çek, bekle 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 bekle. Komut olur öyle. Biraz köpeklere salabilirsin istiyorsan. Tasmadan ama.
Çok geliyoruz oraya. Thor kıskanma oğlum. Senin
Arkadaşlar bugün Cane Corso ve çocuk e, Cane Corso ve çocukla alakalı bir video çekelim dedik. Çünkü yorumlarda çok saldırgan yetiştiriyorsunuz veyahut da bu köpekler çok saldırgan gibi şeyler geliyor. Bunu verecek misin Ghost'a? Ghost'a verecek misin? Ghost'a ver. Şimdi hep beraber videoya geçelim. Çocuklarla Cane Corso'lar nasıl anlaşıyor? Hep beraber görelim. Hadi görüşmek üzere. Şimdi çocuklara sevdiriyoruz.
Bak onu da sevebilirsiniz. O büyüğünü de sevebilirsiniz.
Bu hiçbir şey yapmaz.
Korkma korkma korkma.
Korkma korkma sev.
Hadi görüşürüz.
Yani o yorum atanlara sesleniyorum. Bu köpekler eğitimle veyahut da yetiştirmeyle alakalı. Ne verirseniz onu alır. Hani boş boş yorumlar atıyor, atıyorsunuz ya, yok o saldırgan yetiştiriyorsunuz, yok böyle yetiştiriyorsunuz. Çocuklarla arasının nasıl olduğunu canlı canlı gördünüz. Yani o boş yorum atanlara sesleniyorum sadece. Genelde güzel yorum geliyor da böyle arada bir iki tane kılçık çıkıyor.
Olur olur o tabii. Çok şükür. Bak bak dosta bak şimdi.
Direkt işeyecek. Affetmez ya. Birisinin işediğini görmez.
Dark, Dark da affetmez bence. <laughs> Bak gidiyor gidiyor. <laughs>
Çocuklarla sevgi hiçbir şey yapmaz, hiçbir
Tamam.
Korkmayın, hiç, hiç çekinmeyin, çekinmeyin.
şey. Hiçbir şey yapmaz. Koklamaya çalışıyor sadece.
Nasıl eğitmişsiniz hocam ya? Vallahi helal olsun.
Bunlar insanlarla bayağı iyi ya. Yetiştirmeyle alakalı.
İşte. Kendine
Şu an hatta hop deseniz hoplayacak size doğru.
Vallahi.
Yani şey oyun için.
He, yok.
Yo şeyden yapmıyor. <laughs>
Tepkileri büyük olduğu için biraz şey çıkar.
Aynen.
Vallahi bravo hocam ya. Cesaret ister bunları.
Bende bir tane daha var, büyük olan da var bende, beş yaşında. <laughs> O siyah. Ben şu an sahildeyim zaten.
Gel gel, hiçbir şey yapmaz. Hatta sevebilirsin. Sevebilirsin, sevebilirsin. Rahat olsun. O sana gelmez bile.
Bak.
Benim kadar.
Aferin Ghost. Aferin sana.
Oğlum hiçbir şey yapmıyor. Bir şey görüyor. Gel biraz sevelim. Doruk. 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 Buraya tutursa senin boyuna geçer yalnız ha. Bir zahmet geçsin. Doğan'ı da geçer, büyük Doruk'u da geçer, seni de geçer. Aynen geçer.
Gördüğünüz gibi çocuklarla arası fazla iyi. Haydi Ghost.
Bizim sitede kesin kedi. Oğlum bizim sitede kesin kedi oturuyor. Adı ne abi?
Ghost.
Ne? Ghost mu? Hayalet. İngilizce hayalet. Ghost.
Ghost bekle orada. Gel. Ha. Yavrular oynamaya başladı. Ghost'a bakalım onlara katılacak mı? Ghost çocuklarla takılmayı daha çok sevdi. Dark'a bak, sert ha. Aferin Ghost sana. Sevdiniz mi Ghost?
Hı hı.
İn aşağı. Haydi.
Şu an biraz sinirli ama. Şaka, şu an biraz sinirli ama. Şaka yaptım oğlum, daha demin sevdiniz ya. <laughs> Bu çocuk, sen ona vursan bile hiçbir şey yapmaz bu.
Niye?
Bu öyle. He? Çocuk olduğunu biliyor. Onlara da bir şey yapmaz. Onları ısıtsa da bir şey yapmaz.
Ya salyası gelmiş.
Arda'nın
Bir korktunuz ama sanki he? Daha deminki.
Ben korkmadım ya.
He, bir durdun ama.
Ben bir, ben bir durdum da.
Aynen ben de.
Bir ısırsa Abi benim de küçük köpeğim var, Pomeranian. Ama bayağı küçük. Şu kadar bir şey.
Ama köpek dediğim büyük olmaz mı ya?
Ben de ben de pitbull cinsi.
Bence de de.
Pitbull da güzel. Benim evde pitbull da, o kanalda pitbull da var. Siyah beyaz. Belki zaten Yeşilköy'de görmüşsünüzdür.
Ha, evet bazen ben bazen görüyorum pitbull'u beyaz.
Bir tane kadın gezdiriyor siyah beyaz. Genç bir kız.
Ben bugün gördüm. Yani evet. Ben bugün bir tane pitbull gördüm. Hatta Arda'yı gördüm. E, ağızlık vardı.
Uysal değil mi?
Hı? Hı hı.
Uysal değil mi?
Saldırgan olmasıyla alakası yok. Bazıları böyle
E, ne oldu ne
Bu
çok şey.
olmadı?
yetiştirmeyle alakalı olan bir şey.
Kaç yaşında?
Bu on yedi aylık.
on yedi aylık.
Aynen.
Yani iki yaşında gibi bir şey.
Bir buçuk.
Bir buçuk.
yirmi dört ay iki yaş oluyor.
Bir buçuk yaşında mı ya? On bir buçuk yaşında.
Hadi görüşürüz. Geliyor musunuz siz de?
Evet abi siz oturuyorsunuz şurası.
Ya şu ileriye doğru gideceğiz işte. Ben de o sitede oturuyorum.
Hangi?
Çetin.
Aa Kerem'in şey.
Aa
Abi sen Kerem'leri tanıyor musun?
Evet.
Nasıl ya?
Abi orada bir tane köpek var mı böyle?
Oğlum Kerem gene sitede oturuyor.
Kim öldü?
Abi sen Kerem'i tanıyor musun? O nereden tanısın oğlum?
Kaç yaşında?
Ne bileyim on iki on ikiye girecek.
Nereden nereden?
Niko.
Ya o değişik muhabbet.
Abi çok çekiştiriyorlar mı?
Yani şu an özgür takıldığı için çekiştiriyor.
Sırtıma çekti sandım bu. Arda böyle yaptı ya, sırtıma çekti sandım.
Tutacak mısın?
Ha?
Tutacak mısın aslında? Kim sordu?
Tutarım abi.
Ben sordum. Ondan sonra ben biraz açıyorum.
Hadi biriniz de bunu tutun.
Ben tutarım abi.
Hayır.
Biriniz de onu tutun. Sen de al bunu.
Nereye? Bir şey yapmaz değil mi?
Sağlam tut ama.
Hayır, salma salma, tut.
Bak gel biraz daha yakına. Buradan tut.
Bir şey yapmaz değil mi abi?
Yok yapmaz. Hayır yok.
Tutamadın mı? Tutamıyor musun? Bekle, yan yana yürüyeyim bari. Evet.
Abi sen bunu al en iyisi.
Gerçekten çocuklar ve Cane Corso videosu oldu.
Ben bunu götüremem çünkü. Sen gel bunu da götür.
Hayır.
Sen bir şey söyleyeyim mi?
Sen siyah.
Allah çarpsın.
Sen siyah. Sen bunu al gel.
Çık bakayım.
Gel buradan böyle tutacaksın. Böyle gideceksin. Buradan tut. Hadi.
Tamam, bunda hiçbir şey yok. Çekmiyor.
Çok çekerse bırak.
O çok çekiyor.
Kork.
Haydi yürü.
Sağlam tut.
Çete olduk ya.
Evet.
Ghost haydi.
Dur.
Çek çek, gel, gelir o. Çek.
Çek çek. Korkma çek.
Bunun adı neydi abi?
Ghost haydi.
Dark.
Bak.
Dark. O da son.
Bak.
Takip de. Ghost haydi. Bak haydi.
Koş hadi.
Ona şöyle yapacağız. Haydi Ghost. Haydi. Al. Haydi buraya.
Hadi koş.
Aferin sana. Aferin aferin.
Gençleri Cane Corso'ya aşılıyoruz ya.
Gel.
Hadi gidelim.
Gel Dark. Sen ne oldu, çok mu çekiyor?
Abi çok çekiştiriyor bunu. Aynen.
Ben de çok çekiyor.
Ha, bu köpek geldi.
Bekleyin. Bekleyin, ben tutayım onu.
Allah.
Seni devirir çünkü o şu an. Size iyi de bunlara mesela tepki verebilir. Bir de sen şu an çocuksun ya, seni korumak amaçlı direkt tepki verecektir. Bir de bayağı kalabalık oldular.
Ghost kim o?
De öldürürler ki bunlar.
Bak kim o dedin ya direkt şu an.
Ghost kim o? Sen de geç yanının yanına abinin, Ghost abinin.
Kim alır abi burada kavga çıksa mesela? Çok merak ettim.
Biz alırız bence.
Bence de.
Bence siz alırsınız.
Köpek kavgasına hayır.
Aynen.
Tabii ki hayır.
Biz onları da besliyoruz ki. Bizim bunları.
Ne?
Kaç kilo?
Ama tabii Ghost'u sevmiyorlar.
Kaç kilo?
altmış.
Oo.
Sen kaç kilosun?
Ben kırk kiloyum.
Bu seninle bir işte, bu da kırk iki kilo.
<laughs>
<laughs>
Lan ben otuz kiloyum oğlum.
Bir şey diyeceğim. Çocuk çocuklara verin de ben çocuklarla bir resim alayım ya.
Tamam.
Lan ben otuz
Gel.
Bunlar kiloluyum.
kiloyum.
Şöyle
Abi
Gel sen gel.
tut.
neydi YouTube'un adı?
Otur.
Otur.
Otur de otur.
Otur.
Nerede? Haydi.
Otur. Bekle böyle tut şimdi.
Aferin.
Buradan yakın tut.
Bak bak.
Otur.
Buradan tut.
Otur.
Gel bu tarafa, benim bu tarafıma gel. Şöyle.
Gel sen de bunu tut burada.
Thor, bu ne? Bu ne Thor?
Şöyle bir kapak resmi alalım ya.
Ne yaptın sen?
Bekle.
Al.
Berk. Bekle.
Şunu tutabilir misin İsmail ya?
Berk otur.
Gel bakalım.
Aynen.
Hoppa.
Sana çok zor değil mi? Çok.
Şuradan da fotoğraf alayım.
Tamam bekle dur. Hey.
Çekiyor mu?
Bekle.
O çekiyor ya.
Tor.
O zaten kamera.
Bekle. Şşt, ne oluyor?
Otur.
Ne oluyor?
Korktum ya lan sana.
Sakın. Sakın yapma ha. Bana bak. Otur.
Dark otur.
Al bak buradan.
Sen beni çeksene Enver.
Dark otur.
Bekle.
Sen niye oturmuyorsun? Dur.
Ben ona yardım ederim. Sen şey yap. Tamam.
Aferin. Abi bizim sitede e,
Otur, otur.
Bekle.
bir tane şey var. Özel harekat biri var. Onun da iki tane köpeği var.
Fotoğraf aynen. Bekle.
Ha.
Bekle otur.
Dark otur. Ghost otur. Dark otur.
Ay Tor.
Dark otur.
Gel gel. Buraya gel.
Ne bu Tor? Ne bu
Otur.
Buraya gel.
Tor?
Dark.
Otur. Otur. Otur.
Dark otur.
Ne bu?
Otur bekle. Bekle.
Otur. Dark. Ghost otur.
Oraya dön. Ghost.
<laughs> Ghost'a baksana.
Ghost.
Dost, dost.
Ghost.
Ah.
Al al.
Al. Ghost, Ghost kim o?
Kim o desene buraya.
Kim o?
Heh.
Otur Ghost.
Al.
Ghost. Ghost otur.
Fotoğraf çekiyorsun değil mi?
Evet.
He.
Kim o?
Ghost otur.
Çektim, güzel fotoğraflar var.
Kapak resmi sizde olacak ya. Nasıl?
Ama en karaktersizi bu.
<laughs> Hadi Dark gel.
Ghost.
Şey Niko, resmini söyle de açsın abi.
Çıkacak mıyız ki hemen?
Ya, ya hemen değil de yani. Ya, ya şu ileride bir oturalım değil mi İsmail?
Ha o bizim orada aç. <laughs> İsmail harbi antrenman oldu ya.
<laughs> İsmail iki kilometre.
Biraz
Köpeklere değil İsmail'e antrenman oldu.
Zaten çok çekmiyorum da yine de. Değil mi? Gel gel çok çekme sen. Biraz daha çek.
İşiyor şu an.
İşiyor mu?
Aynen tamam işedi.
Ben de biraz Ne kadar tez işiyor.
Gel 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 gel.
Ben ben bile değilim.
Sen eve gidince büyük ihtimal ailene köpek alalım diye ağlayacaksın şimdi değil mi? <laughs>
Bizde vardı da üzüldüm yani şey.
Galiba ölmüş, Ardaların de kaçmış.
Ya sahibi vardı, bize emanet etti. Ondan sonra sahibine verecektik ama sahibi de korkmuş artık.
Dark gel buraya.
Ondan sonra biz de saldık, şurada saldık hatta.
Sonra ne konuştuk?
Acaba ne oldu ona?
Pitbull kırmaydı. Adı da şeydi. Neydi? Siyahtı böyle simsiyah pitbull kırma.
Dark yürü. Tutmak istiyor musun?
Koş koş.
Bekle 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 bekle. Komut alır öyle. Ben tutayım. Şu an bak senin komutunu aldı oraya. Hayır.
Ghost otur.
Gel. Hayır.
Sonra bak iyice atarlandı.
Hani çocuklar bilmediği için böyle koş deyince direkt şurada da köpek var, komut alabilir. Ondan hemen tetikteyim.
Sen nereden biliyorsun?
<laughs>
Oldu mu?
İleride bizim sitenin altında salmayı düşünüyoruz tekrar. Genelde köpek olmuyor. Orada bir eğlenirler, koşarlar. Zaten Ghost'un asıl koştuğu yer orası.
Büyükler köpek herkes artist.
Hayır şansımıza da şuradan çıkacağız hemen market var.
Bırak onu ghost gibi.
Yavaş.
Dur.
Şu an alana geldik arkadaşlar.
Bırakıyor muyuz?
Sa- salacağız köpekleri. Salabilirsin istiyorsan. Tasmadan ama tasmayı açman lazım.
Sen de aç tasmayı.
Ghost. Bekle, bekle. Dur, dur. Lan dur Ghost. Bunu dayanamadım ha.
Aynen bırakabilirsin.
Açma. Hadi.
Oh, biz de oturalım artık be.
Gel Ghost. Abi her gün bunları nasıl gezdiriyorsunuz anlayamıyorum. Çok zordur.
Aynen yorucu.
Ben bile şimdi iki dakika gezdirdik.
Koş haydi koş.
Koş, koş, koş. Biz koşsak peşimizden koşar mı abi?
Koşabilir.
Anam anam anam. Yorulduk be.
Ha.
Ben şimdi normalde Thor'u koşturmayı denerdim de. Thor koşarsa benim peşimi bırakmaz bence. İkisi de bırak, üçü de bırak. Var.
Biz yorulduk.
Koş haydi koş. Aferin. Koş. Haydi. Koş. Haydi.
Yapmasaydın. Bak kızıyor Thor, ne yapıyor?
Koş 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 koş.
Bakın bizim bu kadar. Nereye gitti lan?
Tor haydi. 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 Götümü ısırıyor. Tor. Yakaladım. Koş.
Bir sal bağcım var.
Başım döndü lan.
Gel koş. Çok korktum. Koş koş. Bir salın da bağcım bağlı. Ben seninle sal. Koşmadım, koşmadım ben. Ben koşmadım. Dur. Gel. Dur. Dur koş. Reis sakin ol. Thor sana demedim koş diye arkadaş. Ben Ghost'un benim peşimizden koşacağını çok düşünmüyorum da. Ben de. Gel gel gel.
Ghost biraz cool ya kendi halinde.
Ghost bebelerle oynamıyorum diye. <laughs>
<laughs>
Thor. Thor. Gel Thor.
Şu an köpekler de bayağı eğleniyor, çocuklar da bayağı eğleniyor. Herkes mutlu. <laughs>
Thor Thor Thor. Nasıl yarışlar? Thor Thor. Araba kazası gibi.
Ghost'un şu an çok umurunda değil şeyler.
Ghost değil sen değilsin.
Arkadaşlar bu videolarda emek var. Bakın boka bastım.
Tabii şimdi diyeceksiniz at, e, ya köpeğinizin bokunu niye almıyorsunuz? Daha yeni sıçmıştı, ondan almadık ya. Yoksa alıyoruz arkadaşlar bokları. Ama bok bana patladı. Alamadık.
Elimize bak. Şanslar.
Koş koş onunla koş, onu takip eder. Yakala de, yakala onu.
Bak onun elindeki sopa daha güzel. Bak o, o sopayla oynar.
Fırlat onu, fırlat, al yakala de.
Bak rahatsız gene düştü oraya ya.
Bu, bu, bunu çükünü yalıyor he. Niko.
Hı?
Bu bunun çükünü yalıyor Dark Thor'un.
<laughs> Yakala haydi. Ver bana bir tanesini.
Al abi.
Gel Ghost, yakala haydi. Şşt, al. Yakala. Yok ya, umurunda değil.
Ha Thor geliyor Thor. Koş! Aferin Thor. Thor da geliyor.
Ha, Dark Thor'a Sana koşar mı? Ay, Dark Thor'a koşar.
Her yeri sanki.
Koş.
Aha koşmaya başladı.
Koş. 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 Arada bir şey söyleyeyim mi? Bir daha bırakmayacaklar bence onu. Bir daha bırakır mı abi? Koş.
Hı?
Bırakmaz değil mi?
Neyi?
Sopalarını.
Yo, bırakır.
Lan ne oluyor dayı? Nereden gidiyorsun?
Thor geliriz abi.
Bak bak şu ortama bak ya.
Evet evet biz Çetin sitesine çok geliyoruz abi. Bizim arkadaşımız o Kerem orada oturuyor. Çok geliyoruz oraya.
Thor kıskanma oğlum. Seni de severiz. Seni de severiz.
Ah!
Seni de severiz.
Hayır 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 hayır.
Sen, sen de kıskanma.
Vermeyeceğim.
Kıskanma lan.
Vermeyeceğim bunu. Arda Arda.
Abi köpekler ve çocukların son hali, hepsi yoruldu. <laughs>
Ne yapıyorsun? Vermeyeceğim.
Thor, sen de Thor.
Ya şuraya oturun durmuşken.
Ha,
Oturun öyle.
Ne güzel.
diğer genci de al.
Oturun yanına.
Samet gel.
Ah. Endi çeksene ya. Evet, videoyu burada sonlandıralım dedik. Herkes burada. Ghost burada, Thor burada, Dark burada. Çocuklarla beraber. Çocuklar ve Cane Corso adlı bir başlık olacak herhalde. İzleyip keyif aldıysanız ne mutlu bize. Bir abone isteyin ya.
Abone olursanız seviniriz abi.
Abone olmayı unutmayın. Abone olmayı
Abone olmayı unutmayın.
O kadar.
Abone olmayı unutmayın.
Yorum atsınlar değil mi?
Evet, yorum atın.
Yorum da atın.
Yorum çok atın.
Aynen. Hepinizi seviyoruz. Görüşmek üzere. Çak çak çak.